Prezervatif, cinsel yolla bulaşan hastalıklardan ve istenmeyen gebeliklerden koruyan tek kalkan. Toplumda en çok kullanılan korunma yöntemi olarak bilinen, erkek ve kadınların kullanabileceği türleri olan prezervatifi, kondom, şapka, kaput ve benzeri isimlerle de adlandırıldığına sıkça rastlıyoruz. Yaygın bilginin aksine en fazla kullanılan korunma yöntemi prezervatif değil, geri çekme yöntemidir. Peki, prezervatif hem bulaşıcı hastalıklardan hem de gebelikten koruyan tek korunma yöntemi olduğu halde kullanım oranının niçin geri çekme yönteminden düşük olduğunu düşündünüz mü? Bunun cevabı iki farklı şekilde verilebilir. Birincisi cinsel sağlık eğitimi eksikliği, ikincisi erkeklerin ya da kadınların prezervatif kullanımını gereksiz veya sıkıcı bularak kendilerini ve partnerlerini riske atmalarıdır. Aynı zamanda prezervatifin dikkatsiz ve yanlış şekilde kullanılması ile istenmeyen sonuçlarla karşı karşıya kalınabilmektedir. İstenmeyen sonuçlardan yüksek oranda korunmak için aşağıda listelenen birkaç bilgiyi pekiştirmek yeterlidir. Erkeklerde doğru prezervatif kullanımı. Her prezervatif paketinin son kullanma tarihi bulunmaktadır. Kullanım öncesinde mutlaka bu tarihlere dikkat edilmeli ve göz ardı edilmemelidir. Paketi açarken kesici aletler kullanmak, özensizce yırtmak, prezervatifin zarar görmesine ve işlevini kaybetmesine sebep olabilir. Prezervatif paketten çıkarıldığında ucuna bastırarak kullanıma hazır hale getirilmelidir. Penis ereksiyon olduğunda partnerinin cinsel organıyla hiçbir şekilde temas etmeden önce prezervatif takılmalıdır. Prezervatif mutlaka penis boyu kadar açılmalıdır. Prezervatifin ucunda spermlerin dolabilmesi için boşluk bırakılmalıdır. Yaşanılan hazzın artması ve prezervatifin cinsel ilişki sırasında yırtılmasını önlemek için su bazlı kayganlaştırıcı kullanımına özen gösterilmelidir. Cinsel ilişki sonlandığında spermlerin sızmasını önlemek için penis tabanından tutulduktan sonra penis ucuna doğru yuvarlayarak çıkarılmalıdır. Kullanılmış prezervatifi hijyenik bir şekilde sararak çöp kutusuna bekletilmeden atılmalıdır. Prezervatif satın alırken 16 santim uzunlukta penis için küçük prezervatif, 18 santim uzunlukta penis için standart prezervatif, 22 santim uzunlukta penis için büyük prezervatif tercih edebilirsiniz. Unutmayın, her prezervatif tek kullanımlıktır.